Merhaba arkadaşlar. Salihanin Dünyası YouTube kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle tasarım bana ait olan bu güzel modelimizi yapacağız. İsmi Yedi Veren. Hemen modelimizin bu alt kısmıyla başlayalım. Alt yolumuz kesintisiz böyle devam ediyor. İki tane daha önce ben zürafasını çekmiştim. Zürafa yapıyoruz kızlar. Gördüğünüz gibi tekrar baştaki zürafaya geçiyoruz. Bir indiriyoruz sayımızı. Minik minik dağlar yapıyoruz. Tekrar dibine iniyoruz. Gergin bir şekilde alt yolumuz böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Hemen çiçeklerimizin yapımına geçelim. Videoyu kesmeyeceğim. İlk önce çiçeğimizin sarı tohumunu başlayalım. Bir tane atlıyoruz. Yandaki dağımıza geçiyoruz. Şu araya batıyoruz kızlar, bakın araya. İndiğimiz yer var ya. Tekrar düz yüzünü çeviriyoruz. Buraya minicik 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3. 3 tane pırpırımızı yaptıktan sonra Yine modelimizi ters çeviriyoruz. İlk pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz kızlar. Tekrar düz yüzünü çeviriyoruz. Buraya çift düğümle sıkı bir şekilde 3 adet sık iğne yapıyoruz. Tekrar yandaki pırpırımıza geçiyoruz arkadaşlar. Tek düğüm. Geçişlerimiz tek. Yine aynı şekilde bu yuvaya çift düğümle 3 tane sık iğne yapıyoruz. 2 3. Tekrar yandaki pırpırımızın içine tek düğümle geçiş yapıyoruz. Geçişlerimiz tek. Sık iğnelerimiz çift. Buraya yine çift düğümle 3 adet sık iğne yapıyoruz. 2 minicik bir çiçek. En ufak hatayı kabul etmiyor. Kesinlikle de ütü istemiyor arkadaşlar. Şu kontör ipimizi de tam dibinden keselim hemen. Şimdi buradaki pırpıra ve baştaki pırpıra batıp çiçeğimizi çift düğümle güzel bir şekilde kapatıyoruz. Kapattık. Bakın arkadaşlar, minicik bir şey oldu ama çok tatlı, çok kullanışlı, çok güzel bir model. Çakmağımızla yakıyoruz ucunu. Şöyle de bir çiçeğimizin üzerinden geçirelim. Hemen tohumunu da yapalım arkadaşlar.
Kağıdımızın dörde katladım ben. Şuradan parmağımızla şurayı tutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane İpimizi iğnemize sardık, çektik güzelce. Bakın arkadaşlar. Çektikten sonra şurayı bağlayalım ki tohumumuz yıkandığı zaman atma yapmasın. 1, 2 düğümle sıkıca bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı keselim hemen. İşimizi garantiye alalım. Hafif de orayı yakalım hemen. Bu güzel minik çiçeğimizin ortasına tohumumuzu geçirelim kızlar. Bakın. Çok güzel oldu. Şunun güzelliğine. Şimdi bizi zorlayacak tek yer burası. Burayı çok güzel ve muntazam yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çiçek çok minik olduğu için en ufak hatayı kabul etmiyor. Dediğim gibi. Batabilirsek evet. Şimdi buraya tek düğüm atıp bunu buraya sabitliyoruz. Arkadaşlar çift düğüm atarsanız orada çiçeğimizin dibinde düğüm kirliliği olur. Tek düğümle bunu buradan sabitledikten sonra şuradan batırıp ipimizi bir saniye önden geçirip çakmakla yakacağız. Geçirebilirsek. Tek zorlayan yer burası kızlar. Çok eğlenceli, güzel giden bir model. Hiç sıkmıyor. Hafif uzaktan kesiyoruz ipimizi. Yine çakmakla uzaktan o ipin ucunu yakalım ki sonradan çıkmasın. İşte böyle çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. İnşallah güzel tasarımlarımla yine sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.